Arkadaşlar yukarıda bir köpek duruyor. Aha panzer gördü onu. Aha vallahi Bozo da gördü. Gel oğlum gel, gitmeyin gel. Gel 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 gel. Ah gel buraya. Hayır düzgün durun. Hey. Gel buraya. Vay dürzüler vay. Panzer buraya gel. Panzer. Panzer yapacağın işe başlayacağım senin ha. Gel buraya. Hayır Bozo. Bozo. Tamam. Düzgün durun. Şu dürzüyü bak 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 bak. Buraya gel. Hani ha? Ulan panzer. Ulan panzer. Yine Allah'tan köpek diş atıyor da arkadaşlar. Çok emiyorlar. Gel gel gel. Panzeri tutabilseydim en azından. Bozo o kadar üstüne gitmezdi. Gel oğlum gel gel. Hah bıraktılar. Panzer gel buraya. Daha gidiyor. Gel buraya. Gel gel gel. Gel bana gel. Bak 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 bak. Benden uzak nereye görüyorsunuz? Alıyorlar, sürüyorlar, götürüyorlar. Alıyorlar, sürüyorlar, götürüyorlar. Dürzüler. Şöyle bir yüksek hakim bir yer bulup da hani şöyle gözümün önü açık bir yer olan yer bulamıyorum ki arkadaşlar. En azından koştukları yeri, neye koştuklarını tek tek görürüz. Bakarız ama öyle bir yerde bulamıyorum ki aşağılarda bir yere şuraya otursam aşağı çalarlık. Buralarda genelde de tavşan da çok oluyor da. Hançer koşunca bozo bir şey sandı arkadaşlar. <laughs> Hop verin benim boynuma. Pa Panzer! Panzer ben buradayım ha, kaybetme beni. Dürzü. Vay dürzü vay. Panzermiş arkadaşlar, şuna bakın. Vallahi yine şey fark etti. Hançer fark etti. Bak biz neredeyiz? Adam nerede lan? Allah Allah. Ben de inanın bak bu tarafta sanıyorum arkadaşlar. Ben bu tarafta sanıyorum. Allah Allah. Sen nereye diyorsun? Nereye? Nereye? He?
Bak. Panzer. Nereye gidiyorsun? Nereye? Buraya al buraya. <laughs> Gel. Vay dürzüye bak lan. Bu ne ara gitmiş o tarafa? Oğlum sen in misin, cin misin? Ne ayaksın lan? Allah Allah. Adam ben vallahi bu tarafta sanıyorum diye nerelere gitmiş. Oo, şuradaki deliğe bak lan. Ulen, ulen, ulen. Oo. Bayağı da derin arkadaşlar. Nereden baksanız bir metrelik derinliği var. İşte kangalı bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Vızır vızır olacak, tıkır tıkır olacak. Tamam lan, obuş. Aferin size. Arkadaşlar bir ara ayağım çok sakattı biliyorsunuz. O yüzden şuradaki kamışlığa girememiştim. Ee, risk atmamıştım. Şimdi gireceğiz inşallah arkadaşlar. Bir bakalım. Bakın görüyor musunuz? Vızır vızırlar arkadaşlar. Hep kokuyla. Aferin lan size. Dürzü bozoyla panzer yukarı taraftalar. Neyse ben bunu, bu, bu iki junior'a da güveniyorum. <laughs> Bir de ben varım. Giriyoruz. Arkadaşlar şaka maka burası domuzların çok güzel bir şekilde gizlenip yatacakları yerler. Zaten yerleri belli bakın arkadaşlar, buralardan gelip geçiyorlar. Hatta bir gün burada köpekler bağırışıyordu. Domuzu sıkıştırmışlardı ama biz gelince e, bizim köpeklerle diğer köpekler uğraşınca e, domuz aldı başını gitti. E, şu aradan girelim. Girebileceğiz mi? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın.
Lan bizimkilermiş. Yok, buradan giremek arkadaşlar da. Neden giremek? Tüm ee, dikenli yerler. Biraz da şu tarafa geçmeyi düşünüyorum da. Nasıl ederek bilmiyorum. Ha, bozu. Ha, ha. Ta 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 ta. Oğlum. Oğlum. Boza geldi. Evet, boza gelince hepsi cesarete geldi. Hani söyleme. O ne lan? <laughs> Dürzü. <laughs> Bizimkilere kızdı. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gelin. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam dediğim gibi domuzun girip yattıkları yerler. Şu tarafa nasıl geçeriz ya? <laughs> Bu, bu <laughs> ayakta duramıyor, kayıyorlar lan. Ha, yukarıdan indi aşağı, aşağı doğru bir kaydı gitti buzun üstünde. <laughs> Duramadın mı üstünde? Ha? Gelin bana. Dalilo, dalilo. Kurbane. Arkadaşlar çok sık. Evet, bakın buradan da bir patika çıkıyor yukarıya. Normalde bazen buralarda yatıyorlar arkadaşlar. Belki de bugün yoklar, bilmiyorum. Şuraya bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçerisi bildiğiniz yatak yani. Oralarda yatıyorlar dürzüler. Aha, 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 bozo bir şey kovalıyor. Ben tıkanıp kaldım lan. Uf. Lan hep ben görmeden kaldırıyorlar ya. Neyse. Allah Allah. Bakın bakın bakın. Hançere bakın. Hançer. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ha? Bu ne oğlum? Bakın bakın arkadaşlar. Bakın. Boşuna girip çıkmıyor bakın. Bu ne oğlum? Ha? Bakın bakın arkadaşlar. Allah Allah. Bize niye göstermiyorsunuz oğlum neyse ya. Ana.
Aha. Bozonun kovaladığı tam şurada yatıyordu arkadaşlar. Yüzde yüz. Tam burada yatıyordu. Öyle mi? Vay yavrum vay. Hay maşallah size. Ulan arkadaş, ulan bozo. Ulan bozo. Aldı götürdü. Nereye götürdü? Vallahi bak. İşte burada tam bir drone olacaktı arkadaşlar. O zaman bakın tadına siz. Her türlü görürdük. Deliler timi, gezimiz bitmiştir. İstikamet çiftlik, marş marş. <laughs> Gelin bak. <laughs> Gelin aslanlarım gel. Hadi bak bir de marş söyleyerek gelin hadi. Hadi. Hadi bakayım. Yüksek sesle. Tekrar et. <laughs> Bir kar yağar ince ince. Etsene lan. <laughs> Komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece. Vur vur dacı komando. Ayo! Acem asker yürü lan. <laughs> Panzer. Dürzülük yapma. Vallahi şey ceza veririm, askerliğini uzatırım ha. <laughs> Dü, dürzü daha boğaz peşinde. Gel lan. Çiftlik de vereyim de ye, gel gel ama. Hep yiyeyim diyor arkadaş. Demek ki arkadaşlar bu baya baya irileşecek. Yani sekiz dokuz aylık bir yavru e, bozoyla neredeyse eşdeğer. Düşünün. E, bunun e, en fazla iki yaşına değdiğini düşünün. Vallahi hani çok ağım şahım boyunu uzamadı, uzamasa bile hani yüzde yüz yine atacak, uzayacak ama uzamasa bile inanın çok iri olacak arkadaşlar. Ee, yani karşısındaki e, yabani hayvan olur, köpek olur. Vallahi sadece bir vurması yeter bence. <laughs> Öyle düşünüyorum. Çünkü <laughs> çok iri. Ee, bir gün bana çarptı zaten. Vallahi felamı şaşırttı. <laughs> Ama lan babuş. Babuş. Gelin bak.
Ozo. Az şurada. Kimi, kimi dinlendir oğlum? Kim yoruldu? <laughs> Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Panzer çok gezdiği için o yüzden yoruluyor. <laughs> Şunun gelişe baksana. Gıdım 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 geliyor. <laughs> Gel oğlum gel, ha şurada dinlenelim al gel. Bozu. Babuş. Ha şuraya gel oğlum. Şuraya gel. Gel. Gel babuş. Az dinlenelim. Şu dürzü az dinlensin. Ondan sonra gidelim, tamam mı oğlum? Hah. Şunun gelişe baksana. Hayattan bıkmış gibi geliyor. <laughs> Çok, çok geziyor arkadaşlar. Çok gezdiğinden de yoruluyor dürzü. Dürzü yoruluyor mu yoksa boğaz mı peşindesin lan? Ha? Doğru söyle. Bak boğaz peşinde. Orada bak hançer bir şey yiyor. Bak ona gidiyor. <laughs> Hop. Hop aldı. Aldı mı? Yok. Hançer kaçırttı vallahi. <laughs> Aferin size. Az dinlenin oğlum. Tamam mı? Daha yolumuz uzun. İyice dinlenelim. Evet çok şükür ayağımız biraz iyileşti arkadaşlar. Hani yine ağrılarım var ama buna şükür. Ee, biraz gece gezintilerine başlayalım diyorum. Ee, fenerim, el fenerimizi elimize alalım. Güzel bir gezintiler yapalım. Ama lan panzer. Panzer. Gece, gece, gece gezeceksin lan. Hı? Belki bir avrat bulun lan. <laughs> Dürzü. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Kanalımıza desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.